Merhaba güzel bayanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelimi örmek istiyorum. Beraber paylaşmak istiyorum. Hep birlikte bu modeli örelim. Bu modeli şal modellerinde kullanabilirsiniz. Bayan yeleklerinde çok hoş, çok narin bir model ortaya çıkacak. Ben bir kalın iple yapmaya başlıyorum. Şişim 3-4 numara, pardon sevgili hanımlar, 4 numara şişim. İpim de orta kalınlıkta bir ip. Bir tane modelim 17 ilmekleri katlarından oluşuyor. İki tane model bıraktım ben. İki tane modelin 34 ilmek, birer de kenar ilmeği, 36 ilmekle modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi ilk başta örerek başlıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örelim. Bu modeli etol yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüp dönelim. Sıra sonuna kadar düz olarak ördüm sevgili bayanlar. Modelimin ön yüzü burası. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Yine sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi şimdi örmeden alıyorum. Bu kenarı düz daha güzel olsun diye. Sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Yani burada haroşa elde ediyorum. Burada iki sıra haroşa olana kadar örüp dönelim. Evet sevgili hanımlar, modelimin ön yüzüne geçtim. Bakın burada iki diş haroşa elde ettim. Şimdi modelimizi bir iki sıra bir düz bir de ters olarak örüp gelelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak örüp dönelim. Sıra sonuna kadar ön yüzünden düz olarak ördüm. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Burada bütün ilmeklerimi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ters olarak örüp dönelim. Sıra sonuna kadar ters olarak bütün ilmeklerimi ördüm. Modelimin ters yüzü burası. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Burada iki sıra düz elde ettik. Bakın iki sıra haroşa, iki sırada düz elde ettik. Şimdi modelime başlamak üzereyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ilmeğimi 2 örüyorum. Düz olarak 2 örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. 6 tane ilmeğimi 3 tane ilmeğe çıkardım. Burada yarım model uyguluyorum. Şimdi doladım, ördüm, düz olarak ördüm. Bir tane doladım, 2 ördüm, doladım, 3, 1, 2, 3 doladım, doladım, 4, 5, 6.yı doladım. Bakın ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. İkisini birlikte örüyorum. 5. Bir tane daha örüyorum. 6. Burada yarım model uyguladık. Burada tüm. Burada 3 tane, 1, 2, 3 tane yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane uyguladım. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.yı doluyorum. Burada 2, 2 örüyorum düz olarak. Bakın ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. Burada da kenar ilmeğim. Kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüp dönerim. Sıra sonuna kadar ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin ters yüzü burası. Yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkıyor bakın. Modelimin tekrar ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada tekrar 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi, 2 ilmeğimi birlikte ördüm. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bakın 3 tane doladım. 1 doladım. 2 3, 4, 5, tekrar 6, 6'yı aldıktan sonra dolamayı ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. Tekrar ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. Bakalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5. İkisini birlikte ördüm. 6. 6 sevgili hanımlar. Burada yarım model kullanmıştım. Burada 6 tane tüm model kullanıyorum. Doladım. 1, doladım. 2, doladım. 3, doladım. 4, doladım. 5, doladım. Altıncısını ikisini birlikte kesiyorum. Bakın ikisini birlikte düz olarak ördüm. İkisini bir ördüm. İkisini bir ördüm. Kenar ilmeği. Modelimiz çıkıyor yavaş yavaş. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp dönerim. Modelimin arka yüzünü ters olarak ördüm. Tekrar ön yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tersten de ters örgümü örerek tekrar bu yüze gelene kadar örüp dönerim. Evet. Bir sıra düz ördüm, bir sırada ters ördüm. Tekrar ön yüzüne geldim sevgili hanımlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada başta ne yaptıysak bu iki tane haroşamızı yapalım. İki sıra haroşamızı yapalım. Sıra sonuna kadar düz olarak örüp dönelim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar ters olarak örüp dönelim. Evet sevgili hanımlar, burada iki sıra haroşa yapmıştım. Bakın iki diş. Burada da iki diş haroşa yapıp dönelim. Evet sevgili hanımlar, iki sıra haroşamızı yaptık. Modelimin ters yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp dönelim. Sıra sonuna kadar örüp dönelim. Sıra sonuna kadar düz olarak ters olarak ördüm. Burada düz elde ettim bakın. Şimdi burada ne yaptıysak burada modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkisini birlikte ördüm. Düz olarak ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. 3 tane bakın, 6 tane ilmek, 3 tane ilmek kaldı. Bu başta ne yaptıysak tekrarlıyoruz. Doladım. 1 2 3 doladım. 4 5 ikisini birlikte örüyorum burada. 6 tekrar 1 dola, bak 2 ikisini birlikte ördüm. 2 3 4 5 6 ikisini doladım. İkisini bir tane ördüm. 1 2 3 4 5 ikisini bir ördüm. 6 burada ikisini birlikte ördüm. İkisini birlikte ördüm. 3 tane bu şekilde örüyorum kenar ilmeğim. Evet sevgili hanımlar, burada ne yaptıysak tekrarlıyorum burada. İkincisinin kurma şeklini de gösterdim. Bakın çok hoş, çok güzel oldu. Burada bu şekilde durması çok hoş, çok şık oldu sevgili hanımlar. Bunu kalın bir iple yapmıştım. Bir de ince Alize Angora şallarda bakın Alize ile de çok hoş, çok güzel bir model ortaya çıktı. Sevgili hanımlar, çok hoş. Ters yüzü de bu şekil. Bakın çok hoş. Burası da kavizli. Çok güzel oldu. Kavisli. Hem kolay hem çok şık bir örgü elde edeceksiniz. Bana abone olursanız ilk ne attıysam siz görürsünüz. Like atmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.